Boş bütün şişeler, hayatıma sokamam Kesin gelip iç eder, zaten müsaitim çıkmak için çileden Bir yolunu ara, seremezsin yere beni Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şükür olsun sana çekmiyorum çene istemedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütlüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün pencereden izliyorlar bizi unutma Ya ya ya, hiçbir şey yok elimde bile Gerçekten aklım yerinde ha Mahallemde kaldı ümitlerime ama seninle Gündüren yanındaki yetiler. Taktikler ve harbi tripler Cephane gibi ev mama ama kriminal Süydürüyor hayatımı kara para köşeler Bozumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler Piyango yaşantım film gibi 18 artı değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi İstemiyor göt verenler harbi sevindi mi Bakışları koku dolu fazla çekinceli Hayır işi yapmıyorum aramayın beni i oh, you